Merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar. HikmetAslan, şair, yazar, kimya, bozar namı diğer. Ve bu akşam bir tırtıldan kelebeğe eğitiminde beraberiz inşallah. Ve bu akşam çok ince, çok narin bir konu işleyeceğiz. Konumuz kader. Evet, kader konusunu işleyeceğiz. Dün biliyorsunuz iman konusunu işlemiştik. Ki iman esaslarının arasında geçen 5. madde ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala mevzusunu ben pek katılmadığımı söylemiştim. Evet, katılmıyorum. Hala katılmıyorum. Çünkü kaderin ne olduğunu işledikten sonra göreceksiniz ve kesinlikle bana hak vereceksiniz. Bu akşam konumuz kader. Kilolar kader. Hasta olmak kader. Şeker, kolesterol, tansiyon kader. Öyle mi? Hı. Türk olmak kader falan. Bakalım. Göreceğiz birazdan inşallah. Fakir olmak kader. Mutsuz olmak kader. Aldatmak kader. Aldatılmak kader. Yalan söylemek kader. Kader, her şey kader. Kader, senden çektiğim yeter. Dönülmeyen son yolculuk ölümse, ya dünyamı değiştir ya da artık gülümse diyor şair. Ve bir şiirde diyorum ki, gitmeyi de kalmayı da Allah yarattı. Sen neyi seçersen kaderin odur. Giderken bahanen sebebin neyse, emin ol sevgilim ederin odur. Wow, kader diye bir şiirim var. Evet, öyle aklıma geldi. Konuya binaen okumuş olduk. Mustafa Yanmaz, Tuncay Kayapınar, hoş geldiniz. Evet, kader. Nedir bu kader? Çektiğimiz yeter, işte bu kahpe kader diyorlar. Hain kader, hain felek diyorlar. Neymiş bu? Bakalım arkadaşlar. Kader Türkçesi aslında alın yazısı. Bildiğimiz alın yazısı. Tamam arkadaşlar. Ama biz kader diye bunu ıstılah haline getirmişiz ve kader sözcüğünü kullanıyoruz. Arzu Hanım yine hoş geldiniz efendim. Nedir bu kader bir bakalım. Kader alın yazısı. Yani alın yazısı nedir? Müdahale şansımızın olmadığı veya bizim isteğimiz ve bilincimiz dışında oluşan şeyler. Nedir bunlar? Yani bizim müdahale şansımızın olmadığı ve bilincimizin dışında oluşan olaylar kaç tanedir? Nedir bu kader bir inceleyelim. 1. Doğumumuz kader arkadaşlar. Bakın varsa kağıt kaleminiz, ben kesinlikle kağıt kalem taraftarıyım. Mutlaka ama mutlaka bu shaker'ım benim, shaker'ım yanımda hep. Şöyle kağıt kalemimizi alıp kesinlikle sürekli not almamız, bir şeyleri öğrenmek için not almamız lazım. Ömür geçiyor, hayat geçiyor arkadaşlar. Öğrenmek için elimize çabuk tutmamız lazım. Yaşlandıktan sonra yeni bir şeyler öğrenecek zamanınız olmayacak. Şimdi bunu iyi değerlendirmek gerekiyor.
Kader dediğimiz konuları sayıyorum. Bir, doğumunuz kader, siz istemediniz ve haberiniz yoktu. İki, isminiz kader. Bu isim kaderli konusunda saatlerce konuşabiliriz. İsminiz kaderdi. Siz isminizin Arzu olmasını istemediniz. He? Siz Mustafa olmasını istemediniz. Siz Tuncay olmasını istemediniz. Milliyetiniz kader, ırkınız kader. Siz Türk olmayı, Kürt olmayı seçmediniz. Cinsiyetiniz kader, erkek ya da kadın olmayı siz seçmediniz. Anne babanız kader. Lisanınız, konuştuğunuz diliniz kader. Ha, bir de geriye ne kaldı? Bir şey kaldı. Ölüm. O da kader mi? Değil mi? Onu irdeleyeceğiz inşallah. Tamam. Bakalım. Bu konular evet kesinlikle kader, çünkü alın yazısı, bunları biz istemedik, haberimiz yoktu, bize sorulmadı ve danışılmadı. O zaman kader dediğimiz bu 7-8 maddeye, yani doğumumuz, ismimiz, ırkımız, milliyetimiz, cinsiyetimiz, anne babamız, lisanımız, bunlar kader. Kader olan konularda bizim müdahalemiz yok, herhangi bizim bir artımız yok, pozitif tarafımız da yok, negatif tarafımız da yok. O zaman kader olan konularda övünmek salaklık, dövünmek ahmaklıktır. Kadın olduğun için övünüyorsan bu salaklık, erkek olduğun için böbürleniyorsan bu geri zekalılıktır. Yani çünkü erkek olmayı sen özel bir beceri sonunda elde etmedin ya da kadın olmayı özel bir ödül olarak almadın. Öyle yaratıldın. İşte Arap olduğun için kimseden üstünlüğün falan yok senin arkadaş. Arapsın bu yani. Senin annen bir Arap'la evlendi ve sen oldun. Yani bunun övünecek tarafı var mı? Kürtsün. Bunun için övünmene salaklık yani. Türksün. Övünmek tamamen salak. Ne mutlu Türk'üm diyene falan. Ama Atatürk'ün o manada dememiştir. Ben bunu ırkçılık anlamında söyleyenlere atfen söyledim bunu sadece. Kader olan konularda övünmek salaklık, dövünmek ahmaklıktır. Kader alın yazısıdır. Biz doğduğumuz gün zaten her şey halloldu, bitti. Bak. Biz doğduk. O gün her şey belli oldu. O gün adımız belli oldu. O gün anne babamız belli oldu. O gün ırkımız belli oldu. O gün milliyetimiz belli oldu. Öyle değil mi? O gün cinsiyetimiz belli oldu. Bitti yani. Kader o kadar, o kadar da alın yazısı dediğimiz şey buydu. Sonradan başımıza gelen olaylara kader dememiz çok zor. Geçip gittikten sonra geriye bakıp teselli olmak için kader diyebilirsiniz. Ama hali hazırda o olay yaşıyorken kader diyemezsiniz.
Hani bir şarkı var, kader diyemezsin, sen kendin ettin falan. Evet, şarkılarımıza konu olmuştur bu. Ama felek diye bir şey var. İşte ben aslında bu akşam kaderden daha çok kader konusu mevzusunun altında felek konusunu işlemek istiyorum. Felek. Ma hâzâ felek? What is felek? Felek nedir? Felek çiye? Va felega hain, felega zalim çiye? MKV fehmekine. Çiye va felega? What is this felek? What is this kader? Kaderden feleğe geldik. Evet. Felek Arapçası çark. Bildiğimiz çark. Çark yok mu? Çark. Ayşe gelip hoş geldiniz. Çark. Konuyu bir yere bağlayacağız. Sabredin arkadaşlar. Felek çark demek. Arapça çark. Yani Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde kullun fi felekin yesbahun falandır. Mesela Yasin suresinde geçer. Yasin suresinin 40. ayet-i kerimesinde işte ay, yıldız, güneş her şey kendi yörüngesinde gezer, dolaşır diye. Evet. İşte biz insanoğlu da bizim de bir çarkımız var. Tamam. Biz bu çarkın kenarında, çevresinde dönüyoruz. Çark bizim hayatımız. Urfalılar, aha, bu arada aklıma geldi. Urfalılar birine kızıp küfretti, çarkıya şey ederim derler. Tamam mı böyle? Çarkıya, hani kişinin çarkına küfrederler. Çark demek bizim hayatımız. Bizim hayatımız bir çarktan ibaret ve biz bir dişliyiz ve çevremizdeki dişlilerle temas ede ede bu hayatı sürdürüyoruz. İşte şu anda katıldı Zeynep Hanım, bu çarkın bir dişlisi, benim yanımda ilerimde duran bir dişli. Zeynep Oruçöz diğer bir dişli. Ayşe Galip Hanım diğer bir dişli. Bak şu anda internet aracılığıyla bu çarklarımız birbirine temas ediyorlar ve birbirimizden etkileniyoruz. Ama kendi hayat çarkımızı çevirme konusunda mesuliyet bize ait. Sorumluluk bize ait. Diğer çarkların çevresinde döneriz. Hem kendi çevremizde dönüyoruz, hem diğer çarkların kendi çevresinde dönüyoruz. Tıpkı ayla güneş gibi. Nasıl ki ay hem kendi çevresinde dönüyor hem dünyanın etrafında dönüyor. Dünya hem kendi etrafında dönüyor hem diğer bütün gezegenlerin etrafında dönüyor. Biz dünyadaki insanlar da aynen bunu gibiyiz. Hem kendi çevremizde dönüyoruz hem diğer insanların çevrelerinde dönüyoruz. Ve çarklarımız kesinlikle birbirlerini etkiliyorlar. Güneşin dönüşü ayın dönüşünü etkiliyor. Ayın dönüşü birçok şeyi etkiliyor. Yeryüzündeki suları, kayalıkları, düzlükleri, her şeyi, her şeyi etkiliyor bu kainatta. Mesele bu akşam kader değil. Mesele felek meselesidir. Evet, bizi ilgilendiren kendi çarkımızdır arkadaşlar. Peki bizim dışımızdaki çarkların adı ne? Bak, benim çarkımın adı Hikmet. Senin çarkın adı Zeynep.
Senin ve benim dışımızdaki, benim dışımdaki bütün çarkların hepsinin adı El Alem. Wow. El Alem. Nedir El Alem? El Alem Allah'tan daha büyük, insanların ödlerinin patladığı, korktuğu ve onların korkusuyla her şeyi yaptığı bir örgüt. Bir terör örgütü, bir şebeke, bir eşkıya grubu. El Alem. Evet. Dünyadaki en büyük örgüt, en büyük güç unsuru ve en büyük ilah. İnsanlar yanlış bir şey yapacakları zaman el alem nedir diye ödleri patlıyor. Yapıyorlar ha, yapıyorlar da. Ama el alem nedir diye ödleri patlıyor. El aleme rezil olmaktan ödleri patlıyor. El alem kimdi? Senin dışındaki herkes. Yani senin annende, babanda, kardeşlerinde, amcaların, dayıların, komşuların, akrabaların. Herkes el alem. Senin dışındaki şartların tamamının adı el alem. En büyük ilah. Dünyamızın çarkının dönüş şeklini değiştirme gücüne sahip olan gizli bir güç, gizli bir örgüt. Ve ben erken yaşlarda bu ilahı reddettim. 20'li yaşlarda bunun ne olduğunu fark ettim. Ve la ilahe illallah dedim. Allah dışında ilahlar çok ama ben bütün bunları reddediyorum ve bunların başına el alem ilahı geliyor. Benim çevremde top sakalı kimse yok. Ben top sakalı bıraktığım için her laf söylediler. Saçlarımı uzatmıştım o dönem. Herkes her şeyi söyledi. Tişört giydiğim için her şey söylendi. Yani 30 yıl önce durum farklıydı biraz. Böyleydi. Senin dışındaki herkes el alem. O zaman bu dünyadaki mevzumuz ne? Kaderle, felekle ve alıp veremediğimiz ne? Meselemiz kendi çarkımızı doğru çevirebilmek. Bir bisiklet gibi düşünün. Çark ayaklarınızda, siz çarkınızı çevirirsiniz ve çevirmek zorundasınız. Çarkınızı çevirirken sağınızdan solundan giden bisikletlerin <coughs> pedal vuruşlarına ayak uydurmaya çalışırsanız dengenizi kaybeder düşersiniz. Siz kendi hızınıza, kendi metabolizmanıza, kendi enerjinize göre çarkınızı çevirmeniz lazım. Başkalarına göre değil. İşte madem ki hayat çarklardan ibaret ve bu çarkı çevirmek bizim görevimiz, o zaman burada ortaya çıkan mesele bizim çarkı nasıl çevireceğimize karar vermek. Bakın şimdi kaderden karara geldik. Karar. Ne kadar çok karar veriyorsanız o kadar doğru karar vermeyi öğrenirsiniz. Doğru kararlar alabilmek ve verebilmenin asıl yolu yanlış kararlar vermiş olmaktan geçiyor. Önce yanlış karar, kendi kararlarınızı vere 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 önce yanlış kararlar vereceksiniz, düşeceksiniz, ibret alacaksınız ve kendi kararlarınızı vermeyi öğreneceksiniz. Peki kim karar alabilir ya da karar verebilir? Özgür olanlar. Esaret altında olanlar karar veremezler. Anne babasının esareti altında olanlar karar veremezler.
El alemin esareti altında olanlar karar veremezler. Ayıbın, günahın, millet herkemera çibi, millet nedir, ay yazıklar olsun, ayıptır diyenler asla özgür değiller ve bunlar hiçbir zaman hayatlarının menfaati için doğru bir karar veremezler arkadaşlar. Peki özgür olmak için ne lazım? Özgür olmak için de özgü olmak lazım. Kendine özgü, kendine has olanlar karar verebilirler ancak. Kendimize özgü olmalıyız. Kendinize özgü, kendinize has olursanız, başkalarını taklit etmezseniz herkesten farklı olursunuz. Ve herkesten farklı olduğunuzdan mutlu olursunuz. Kutsi bir hadistir diyorlar işte, fetuba lil gureba demiş peygamber. Kıyamete doğru benim ümmetim, lider kişilerim garip, farklı olacaklar. Ne mutlu o farklılara. Seni diğerlerinden farksız yapmaya bütün gücüyle gece gündüz çalışan bir dünyada kendin olarak kalabilmek, dünyanın en zor savaşını vermek demektir. Bu savaş bir başladı mı artık hiç bitmeyecektir. İşte senin bütün hayat mücadelen çarkını çevirmek ve bu çarkını çevirirken de herkesten farklı olmak, diğerlerinden farksız olamazsın, sıradanlaşamazsın, diğerleri gibiysen sürüye benzemiş olursun ve yeryüzündeki insanların çoğunluğuna uyarsan kesinlikle seni yanlış yola götürürler. Kur'an öyle diyor. Hele hele kararlarını kesinlikle sen kendin vermelisin. Annene, babana asla bırakamazsın. Eğer hayatının kararlarını anne babana bırakırsan seni yaptıkları gece işledikleri filin aynısını senin hayatına yaparlar. Bu sözümü 15 dakika sonra anlarsın ve gülersin, sıkıntı yok. Allah seni özgür yaratmışken başka kimsenin kulu ve kölesi olamazsın. Sen özgürsün. Karar senin, kader senin elinde. Kaderin senin ellerinde. Allah senin alnına mutsuz ol, şişman ol, zayıf ol, hasta ol, fakir ol diye yazmadı. Allah herkese eşit yarattı. Sana akıl verdi, irade verdi. 18 yaşına geldin, artık bir bireydin. Devletin dilin gözünde de bireysin, anne babanın, toplumun gözünde de artık hayatının kararlarını verip kendi ayaklarının üstüne durma zamanın geldi. Dünyayı değiştiren insanlara baktığımızda o yaşlarda neler yapmışlar. Fatih Sultan Mehmet çocuk yaşta tahta geçmiş, İstanbul'u fethetmiş falan. Kur'an-ı Kerim şöyle der. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Ha, Kur'an'da kader namına bir şey var mı derseniz yoktur. Ama şu anlattığım ayet, buna benzer bir ayet daha var. İki yerde geçiyor. Hem Necm suresinde geçiyor hem İsra suresinde geçiyor. Diyor ki ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Ne demek?
İnsan için hiçbir şey yoktur. Yani insana hiçbir şey verilmeyecektir. Ya da insana hiçbir şey yapılmaz. İlla ma sa'a. Sadece ona çabası vardır. Yani biz bu dünyada ne için çabalıyorsak bize o verilecek. Ne için çalışıyorsak demedim, dikkat edin. Çalışmak ameldir. Sa'i çabadır. Çabayla çalışmak arasında dağlar kadar zıt fark var. İkisi birbirinin zıddıdır. Çalışmak bir ücret, bir mükafat almak için yapılan şeydir. Sa'i yani çaba ise herhangi bir karşılık beklemeden yapılan şeydir. İkisi de aslında aynı şeydir. Sadece niyet farklıdır. İşte niyet birini çalışma, birini çaba yapıyor. Ve Kur'an-ı Kerim çabadan bahsediyor. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى diyor. İnsana çabasının karşılığı verilecektir. Çaba. Bak nereye geldik. Mevzu kaderdi. Kader diye bir şey yoktur demiyorum, yanlış anlamayın. Ama biz toplum olarak bütün başarısızlıklarımızı kadere yükleyen bir milletiz. Yani kader denen canlı bir varlık olsaydı bizden şikayetçi olurdu. Derdi ki kardeşim nedir senden çektiğim ey Müslüman? Bütün kabahatlarını, bütün haltlarını bana yüklüyorsun. Ne günahım var benim ya, ne yaptım ben sana ki? Kader. Ne oldu? Kader. Kaderimizde böyle varmış. Em çılkı. Kadereme hani hani, kadereme hani, kadereme reş bu. Yok, kader değildi. Biz yaptık her şeyi. Ne demiştik? Gitmeyi de kalmayı da Allah yarattı. Sen neyi seçersen kaderin odur. Giderken bahanen, sebebin neyse emin ol sevgili, ederin odur. Ben sağlık konusunda danışmanlık yapıyorum. Doğal olarak konuyu kesinlikle sağlığa getirmemiz lazım. Kilolu olmak kader değil. Şişman olmak kader değil. Hasta, şeker, kolesterol, tansiyon olmak kader değil. Kabız olmak kader değil. Bunlar senin kötü beslenmenin sonucu, vücuduna yaptığın eziyetler, cezası. Senin yanlış kararların yüzünden bu hale geldi. Yemeği bilmiyordun, yedin. Beslenmeyi bilmiyordun, beslendin. Ne bulduysan götürdün, canım çekti dedin, yedin, sonra oldun, işte bu hale geldin. Şeker oldun, kolesterol oldun, tansiyon oldun. Verdiğin yanlış kararlardan dolayı bu hale geldin. O zaman bu konuda karar vermeyi bilmiyorsan benden destek alacaksın. Sana ipuçlarını vereceğiz. Kilo vermenin ipuçlarını vereceğiz. Ha? Hadi beni aramak da kaderinde var. Ara bakayım beni. Niye benden destek almıyorsun? Madem kilo almak kader, o zaman benim senin karşıma çıkman da kader. Ara beni. Karar, karar arkadaşlar. Beni araman da bir karar. Kaderimizde varsa ararız. Kısmetimizde varsa olur. Adam beş parasız, fakir, işsiz, diyoruz ki gel sana iş öğretelim. Kısmetimizde varsa olur.
Ablam olmuş 110 kilo, diyoruz ki gel seni zayıflatalım. Valla kısmette varsa 70 kilo oluruz. Peki nasıl olacaksın? Günde 5 sefer yemek yiyorsun, 15 sefer ara öğün yiyorsun. Her şeyi atıştırıyorsun. Yani kader sana ne yapsın? Hiçbir şey kader değil arkadaşlar. Karar. Biz doğduğumuz gün kader olan her şey oldu. Doğduk kaderdi. Adımızı koydular. Mehmet Şenel dediler senin ismin. Kaderdi. Senin adın Şıgı Ahmet kaderdi. He? Yani şimdi eğer bu mesele böyleyse Allah Şıgı Ahmet'e torpil geçmiş. Adamı yakışıklı, karizmatik yapmış. Ben ise böyle kara kuru bir şey yapmış. Bu olur mu ya? Yok efendim yok. Şıgı Ahmet her sabah kalktı, yarım saat aynanın karşısına geçirdi, tıraşını yaptı, sporunu yaptı, egzersizini yaptı, cilt bakımını yaptı. Şıgı Ahmet onun için bu kadar karizmatik ve yakışıklı oldu. Yani Allah vergisi değildi. Hepimizde deri var, hepimizde kıl var. Kendine bakım yapmazsan, yüzün pörsümüş, enerjin bitmiş, halsiz, yorgun, bitkinsen kader sana ne yapsın dostum? Her şey bir karar. Kilo problemi kader değil. Hastalık kader değil arkadaş. Yok efendim, Müslüman adam hastalanınca vücudundan günahları dökülür. Hasta olalım cennete gitmek için o zaman. Bütün günahlarımız döküldü diye. Yeme o günahları, yapma o günahları. Günah işte, sonra hasta olayım, Allah benim hastalığımı bu günahlar sayesinde temizleyecekti. Saçma sapan inançlara sahip olmuşuz arkadaşlar ya. Bir kader inanışı bizi nerelere kadar götürmüş. Düşünün, bu ümmet Kerbela'da Hazreti Hüseyin'i, yani peygamberin torunlarını katletmiş. Sonra da Muaviye kalkmış demiş ki kaderdi, ne yapalım yani Hüseyin'in başına bunun gelmesi kaderdi demiş gitmiş. Muharrem'in 10'unda bunu yapmışlar ve aşure diye her Muharrem'in 10'unda bir de aşure yapıp dağıtıyorlar Hazreti Hüseyin'in ve ailesinin öldürülüşünü kutlama adına sanki. Sünniler bunu yapıyor maalesef, işte kim niçin ne yaptığını bilmiyor arkadaşlar. Yıllardır kader konusunu konuşmuyorlar. Yok efendim, Cibril hadisinde Hazreti Cebrail gelmiş peygamberin yanına oturmuş, demiş ki bana ihsandan bahset, peygamber anlatmış. Demiş ki bana imandan bahset, peygamber anlatmış. Demiş ki bana kaderden bahset, peygamber demiş ki vallahi sorulan sorandan daha bilgili değildir. Ya bir din düşünün, bu dinde kader denen bir sözcük var ve bu dinin peygamberi bile bunun ne olduğunu bilmiyor. Mümkün mü böyle bir şey sizce? Olabilir mi böyle bir şey ya? Yani peygamberin kader mevzusunu bilmiyor oluşu var mı? Yok, çünkü kader denen bir mevzu yok. Kader doğduğumuz gün. Doğduk, adımızı koydular. Erkek ya da kadın olduk, Kürt ya da Türk olduk. Annemiz, babamız, cinsiyetimiz, milliyetimiz bitti. Ondan sonra her şey bizim kararımızdı. Tamam, biz bebektik, anne babamızın kararıyla biz büyüdük. Anne babamız bize ne giydirirse onu giydik, ne yedirirse onu yedik. Ama bizim aklımız başımıza geldikten sonra biz reşit olduğunda biz sorumluyuz.
13-14 yaşta aslında reşit oluyoruz ama şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde 18 yaşta reşit sayılıyorsunuz. O zaman 18 yaşındayken kendi hayatınızın kararlarını kendiniz almalısınız arkadaşlar. Kendiniz almadığında mutsuz olacaksınız. Yıllar sonra yazık keşke yapsaydım diyeceksiniz. İnsanlar yapmadıklarından dolayı pişmanlık duyuyorlar daha çok. Çünkü geriye dönüp yapma şansı yok. Ve bugün bir karar verin. Sağlıklı olmak için karar verin. Kilonuz varsa kilo vermek için karar verin. Fakirseniz çıkış yolu aramak için karar verin. Mutsuzsanız bu problemden kurtulmak için karar verin. Tek yapacağınız şey hikmetaslan.com'a girip bana mesaj atmak. Instagram'dan direkt mesaj atmak. Facebook'tan Messenger'dan yazmak. WhatsApp numaram var, telefon numaram var. Kesinlikle benden danışmanlık hizmeti alman gerekiyor. Bunun için sadece karar vermen gerekiyor. Ali Sabiha Pişkin. Karar ver ve beni ara. Eyüp Eren 27 sevgili yengem ve yeğenim. Beni araman gerekiyor. Hepsi bu. Karar hayatın ta kendisidir. Kader bir konu, karar 99 konu. Hayatın %99'u verdiğimiz kararlar neticesindedir. Başımıza gelen güzel şeylerde, kötü şeylerde kararlarımızın sonucudur. Kader olsa benim hiçbir suçum yok. Her şeyi Allah yazdı, böyle oldu. Ne yapayım derim geçerim. Yani kime istediğini vur öldür, kaderinde varmış öldür dersin. Bitti yani. Yoldan geçen arabayla ez kaderinde varmış, kaderinde vardı de gitsin yani. Ama sen başarısızlığını kadere yükleyemezsin. Fukaralığını kadere yükleyemezsin. Mutsuzluğunu kadere yükleyemezsin. Şişmanlığını kadere yükleyemezsin. Hastalığını kadere yükleyemezsin. Yok efendim korona oldu kaderimizde vardı olduk. Yok yani olmuşsan dikkat etmemişsindir. Ya da korona olan birilerine temas etmişsindir ya. Onun için suçlu kim? Sensin. Karar verecek olan kim? Sensin. Seni düze çıkaracak olan kim? Yine sensin. Benden sadece destek alacaksın o kadar. Allah'a emanet olun. 23.23'te görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bay bay.